Şimdi Batı Balkanların Avrupa Birliği'ne entegrasyonu hala devam ediyor biliyoruz. 6 tane ülke hala Avrupa Birliği üyelik sürecini sürdürüyorlar. Bu sürecin en aşağı 5 sene süreceği tahmin ediliyor. Bu durumda bu ülkelerde alternatif dış politika arayışları geliştiriyorlar. Rusya'nın geçmişten bu yana tarihi bağları olan, ekonomik bağları olan bir takım ülkeler var. Bunlar Sırbistan, Karadağ ve Bosna Hersek'in Sırp bölgesi özellikle, bunları sayabiliriz. Buralarda Rusya bağlarını kuvvetlendirdikçe, bir de yeni aktörler orada güçlendikçe, mesela Türkiye son yıllarda özellikle ekonomik açıdan ilişkilerini bir hayli geliştirdi. Çin son yıllarda bölgeye giriyor, Arap sermayesi bölgeye giriyor. Hal böyle olunca Avrupa Birliği içerisinde Almanya başta olmak üzere bazı aktörler telaşa kapıldılar ve son birkaç yıldır özellikle bu 2014 yılında bir inisiyatif başlatarak bölgenin bir an önce reformları gerçekleştirip Avrupa Birliği'ne entegrasyonunu sağlamaya çalışıyorlar. Burada Türkiye'nin duruşu az önce söylediğim gibi bölgenin ve tabii Türkiye'nin de Avrupa Birliği'ne nihayetinde üye olmasını istiyor Türkiye. Ama özellikle Almanya'nın son yıllarda geliştirdiği tavır Batı Balkanlara öncelik verip Türkiye'yi biraz daha ikinci, üçüncü plana atmak suretiyle oldu. Türkiye'de bu tür bir ayrıma karşı çıkıyor. Yani hepimiz adayız. Hatta Türkiye'de Balkanlardan çok daha önce adaylık statüsünü almıştı. Dolayısıyla bütün Avrupa Birliği'ne aday ülkelere ortak bir vizyon ve adaylık perspektifi geliştirilmesini Türkiye daha ziyade uygun buluyor.
Peki Balkanlarla böyle sıcak ilişkiler gerçekleştirilmesi, Sırbistan'la ve diğer ülkelerle, Bosna Hersek'le hani tarihi bağlardan kaynaklanan bazı sıcak ilişkilerin gerçekleşmesi Türkiye'nin dış politikasına nasıl bir katkı sağlar? Avrupa Birliği üyeliği noktasında Türkiye'nin elini nasıl güçlendirir? Türkiye'nin attığı bu hamleleri, hani Sırbistan'dan, Bosna Hersek'ten İstanbul'da zirveler düzenlendi, üçlü zirveler düzenlendi. Bu hamleler bize neler kazandırabilir?
Şimdi bölgesellik Türkiye'nin sürekli vurguladığı bir şey. Balkanlar üzerinde tarihten bu yana, yani özellikle son 200 yıldır sürekli uluslararası aktörlerin bir nüfuzu var ve uluslararası aktörler arasındaki güç mücadelelerin yürüdüğü bölgelerden biri oldu Balkanlar ve bu sürekli istikrarsızlık getirdi. Türkiye'nin söylediği şey şu: Balkan ülkeleri de artık kendi bölgelerinde söz sahibi olsunlar, kendi geleceklerini kendileri tayin etsinler, otursunlar, müzakere etsinler ve mümkün olduğu kadar artık uluslararası aktörlerin burayı belirlemesi ya da buranın siyasetine etki etmesi sınırlandırılsın. Bunun için zaten Güneydoğu Avrupa İşbirliği sürecine Türkiye sürekli destek veriyor ve ikili üçlü mekanizmalarla ülkelerin bir araya gelip kendi sorunlarını halletmesi için çalışıyor. Türkiye'nin bunu tabii ki vurgulamasının sebeplerinden biri de şu: Türkiye'de bir Balkan ülkesi. Dolayısıyla diğer uluslararası aktörlerin nüfuzu azalması demek, Türkiye'nin nüfuzunun da artması demek ve Türkiye ile bölgesel ilişkilerin çok daha kuvvetlenmesi, çok daha dengeli bir hale geçmesi demek olacak.
Tamam, siyasette bu sıkı ilişkiler ekonomiye yansıyor mu? Yani tabii ki birkaç ayaklı olması lazım. Kültürde, sporda ilişkilerin gelişmesi lazım. Türkiye ile Balkanlar arasındaki bu sıcak ilişki, ne bileyim belki büyük bir otoyolla birleştirilebilir iki bölge. Bu yönde bir hamleler var mı veya ekonomik anlamda bu siyasetteki ilişkiler ekonomiye yansıyor mu?
Zaten Türkiye'nin son yıllarda özellikle Batı Balkanlardaki aktivizmi doğrudan ekonomik varlığıyla bağlantılı. Çünkü özellikle 2000'lerin ikinci yarısından itibaren bakarsak ticaret ve yatırımlarda önemli bir artış görüyoruz. Her yıl sürekli artış trendinde olmayabiliyor. Özellikle 2008 krizi Batı Balkanları hala çok ciddi etkiliyor, derinden etkiliyor. Oranın üretimini etkiliyor. Buna rağmen Türkiye ile Batı Balkanlar ilişkileri, ekonomik ilişkileri artmaya devam ediyor. Tabii Türkiye bunu sürekli teşvik ediyor. Yatırımcıların gidip o bölgelerde yatırım yapmasını teşvik ediyor ve daha da önemlisi bölge ülkeleri de sürekli yatırım istiyorlar. Nereden gelirse gelsin. Yani Türkiye'ye en uzak olduğunu düşündüğümüz topluluklar dahi Balkanlarda, yani düşman gibi Türkiye'yi gördüğünü düşündüğümüz topluluklar dahi ne olur gelin yatırım yapın buraya diyorlar. Çünkü işsizlik çok büyük bir problem. %30'lara varan, hatta bazı bölgelerde %40'lara varan işsizlik söz konusu. Dolayısıyla Balkanlardan sürekli dış göç gerçekleşiyor. Bu neticede Türkiye'ye yakın bir coğrafyanın fakirleşmesi demek. Bu da istikrarsızlığa sebebiyet verebilir. Türkiye böyle bir şey istemez. Bir de Türkiye'nin yatırımcılarının ve ihracatçılarının doğal olarak çok yakın ulaşabilecekleri bir bölge burası. Onun için Türkiye özellikle Ekonomi Bakanlığı son yıllarda özel çalışmalarla hem ihracatçıları hem de yatırımcıları bölgeye yönlendiriyor. Bu da önemli başarılar getirdi ama tabii potansiyel bunun iki katına çıkmasını en azından istiyor. Yani mesela dün Başbakan Davutoğlu'nun açıklaması, Makedonya ile şu anda 400 milyon dolar civarında bir ticaret hacmi var. Bunun 1 milyar dolara çıkarılması Türkiye'nin şu anki hedefi.
Biraz daha fotoğrafı genişletelim. Şimdi Güneyde, Suriye'de, Irak'takiler Türkiye'de gözü bir şekilde yardım elini uzatmasını istiyor. Kuzeyimize baktığımızda Kafkaslar'da durum benzer. Ukrayna üzerinden, Kırım üzerinden konuşacak olursak Balkanlar'da öyle. Çevre ülkelerdeki birçok halklar, topluluklar, devletler en azından yatırım anlamında, ekonomik anlamda Türkiye'den bir şeyler bekliyorlar. Bu noktada Türkiye'nin her bir yere ulaşması da güç ama Türkiye ne kadar aktif olabilir veyahut da hangi kanalları kullanabilir? Burada iş adamlarının yatırımı da önemli bir siyasi argüman olduğunu söylediniz. Bizi düşman olarak görebilecek topluluklar, devletler bile Türkiye'den yatırım istemesi bu siyaseten Türkiye'nin elini güçlendirebilecek bir mekanizma mı?
Tabii zaten bunu çok net gördük. Balkanlar üzerinde konuşacak olursak geçen sene Cumhurbaşkanlığı yemin törenine gelen en üst düzey katılımcıların büyük bir bölümü Balkanlardan gelmişti. Yani oradaki bütün hükümetler ya da birçoğu diyelim şu an AK Parti hükümetiyle çok yakın ilişkiler kurmayı ya da o ilişkileri daha da derinleştirmeyi istiyorlar. Böyle bir niyet var. Ben bunu SETA'da yazdığımız raporlarda da belirttim. Şu anda aslında güzel bir konjektür var. Hem ekonomik hem siyasi anlamda. Yani Türkiye ile Balkanlar ilişkilerinin derinleşmesine uygun bir ortam söz konusu. Bundan 10 sene sonra özellikle Batı Balkanlarının, yani Avrupa Birliği'ne henüz girmemiş olan 6 ülkenin geleceğinin ne olacağı henüz tam olarak kestirilemiyor. Bunların kaç tanesi Avrupa Birliği'ne girer, hepsi girer mi? Diğer aktörler buraya ne kadar müdahil olur? Mesela Çin son zamanlarda ciddi önem veriyor buralara. Özellikle ulaşım altyapıları konusunda.
Arap sermayesinden bahsettik. Turizm konusunda Rusların önemli yatırımları var. Bütün bunlar olduğu zaman tabii bunlar girdikten sonra Türkiye'nin bütün bu aktörlere rekabet etmesi de zorlaşacaktır. Henüz şu anda uygun ortam varken, davet de varken, Türkiye'de de ekonomik istikrar söz konusuyken, yatırımcılar yatırımlar yaparken yurt dışına, Balkanlarda bunun kullanılması ileriye yönelik çok önemli bir yatırım olur. Belki şu fırsatları bundan 5 sene sonra bulamayabilir Türkiye.